X, Y ve Z arı sıvılarından oluşan karışım ayırma hunisine konulduğunda öncelikle Y maddesine ayrılmaktadır. Kalan karışımdaki X ve Z maddeleri ayırma hunisi ile ayrılmazken ayrımsal damıtma ile ayrılmaktadır. O halde burada şöyle çizerek bunu gösterecek olursak şu bizim ayırma hunimiz olsun. Ayırma hunimizi de ilk önce terk eden maddemiz Y maddesi imiş. O halde Y maddesinin altta toplandığını, X ile Z'nin ise ayrımsal damıtma ile ayrıldığına göre bunun homojen bir karışım oluşturduğunu, yani birbiri içerisinde çözündüğünü anlarız. O halde ne yapalım? Şeklimizi böyle göstermiş olalım. Yoğunluk farkından dolayı ne yapacaktır o zaman? Y önce altta toplanacaktır. Şimdi diyor ki X, Y, Z sıvıları karışımı homojendir. Karışımı homojen değildir. Çünkü ne yapar? Ayırma hunisinde heterojen karışımlar ayrılırdı. Böyle iki tane fazla bir karışım söz konusu. Y sıvısının öz kütlesi X, Z karışımının öz kütlesinden büyüktür. Y sıvısının öz kütlesi daha büyük olduğu için alt kısımda toplanmıştır. Bu bilgi doğru. X, Z sıvıları kaynama noktaları eşittir. Bu bilgi de yanlış olur. Çünkü bize diyor ki X, Z karışımı ayrımsal damıtma ile ayrılır. Halbuki ayrımsal damıtmada nedir? Kaynama noktaları birbirinden farklı olan, aradaki yani santigrat derece olan daha farklı olan sıvıların ayrılmasında kullandığımız bir yöntemdir. Bu da yanlış olur. Doğru cevabımız yalnız 2, yani A seçeneği doğru olur. Petrol içerisinde çok sayıda madde bulunan bir karışımdır. Bu maddeleri ayrı elde etmek için belirli sıcaklıklarda buharlaştırma ve sonrasında yoğunlaştırma işlemi yapılmaktadır. Buna göre petrolün bileşenlerinin ayrılmasında kullanılan yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, petrol içerisinde birçok organik maddenin bulunduğu sıvı sıvı bir karışımdır. Homojen görünümlü bir karışımdır. Dolayısıyla bunu içerisindeki bileşenlerini biz ne yapmamız lazım? Kaynama noktası farkından ayırmamız lazım. Dolayısıyla da kaynama noktası farkından yaptığımız ayırma hangisidir? Ayrımsal damıtmadır. Yani petrol rafinelerinde kullanılan o büyük kolonlar bir nevi ayrımsal damıtma düzeneği görevini görür. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Yukarıda verilen yöntemlerde hangileri katı sıvı heterojen karışımının ayrılmasında kullanılan bir yöntemdir? Damıtma neydi? Basit damıtma diyorduk buna biz. Sıvı, katı, şekerli su gibi homojen karışımların ayrılmasında kullanılır. Süzme neydi? Sıvı, katı, heterojen karışımları ne yaparız? Süzerek ayırırız. O zaman doğru. Yüzdürmede ne yapıyor? Yine katı sıvı karışımında ne yapıyoruz? Katı parçacıkların yoğunluk farkından yüzerek ortamdan ayırması, sıvı, katı, heterojen karışım ayırmasında kullandığımız bir yöntemdir. Doğru cevabımız 2 ve 3 olur. Özütleme uygun bir çözücü kullanılarak karışımdaki katı veya sıvıların karışımdan ayrılması işlemidir. Buna göre işlemlerin hangileri ekstraksiyona örnek olarak verilebilir? Demir kurşun karışımından kurşunun ayrılması. Şimdi bu bir alaşımdır. Ayrılaşımların ayrılmasında erime noktaları farkından yararlanarak yapılır. Bu olmaz. Susamdan alkol kullanarak yağ elde edilmesi. Evet, susamda bulunan yağ maddesinin alkolde çözünerek ortamdan uzaklaştırması buna örnektir. Zeytin tuzunu azaltmak için suda bekletilmesi. Tuz ne yapar? Suda çözünür. Zeytinin tuzu azaltılır. Doğru cevabımız 2 ve 3, D seçeneği doğru. Kum ve tuz, toz şekerden oluşan bir karışım bileşeninden ayırmak için işlemlerin hangi sırayla yapılmalıdır diyor. Şimdi kum ve toz şeker ikisi de katı. Önce bunu ne yapmamız lazım? Suda bir çözmemiz lazım. Suda çözdüğümüz zaman toz şeker suda ne yapılır? Çözülür. Kum çözülmez. Sonra süzeriz ve böylece süzgeç kağıdında kum kalır. Süzüntüden ne kalır geriye? Toz şekerle su kalır. Sonra bunu buharlaştırdığımız zaman da su uçar. Ne yaparız? Toz şeker elde ederiz. Yani süzgeçte ne vardır? Kum vardır. Süzüntüde toz şeker su vardır. Suyu buharlaştırdığımız zaman da şekeri elde etmiş oluruz. O zaman doğru cevabımız 2, 3, 1 olur. Yani A seçeneği doğrudur. Bakır ve gümüşten oluşan heterojen karışımı bileşenlerine ayırmak için yöntemlerin hangileri kullanılır? Bakır soy metal, gümüş de soy metal. Mıknatıs ile ayırma, mıknatıs ne yapmaz? Kobalt, nikel ve demir elementlerini çekerdi. Dolayısıyla burada kullanamayız. Süzme ile ayırma, süzme ile ayırmada ne yapardık? Sıvı, katı, heterojen karışımlara ayırırdık. Burada basit bir karışım var. Olmaz. Erime noktası farkından yararlanılarak, evet, iki metalin erime noktaları farklıdır. Isıttığımız ve erime noktası düşük olan ortamda ne yapacaktır? Önce sıvılaşıp ayrılacaktır. Doğru cevabımız o zaman yalnız 3 B seçeneği olur.